Go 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 Minika Goda.
It made me happy to meet again. Don't be angry if I don't tell you my name. I'm a problematic child. My name is quote, but aware unquote. Who created me? I guess you don't pay much attention to the gods. So, what is your name? I don't like your name.
O zaman. Hı? Sen de benimle aynı şeyi mi düşünüyorsun Mehmet?
Hadi gidelim.
Don't worry, I'm not well. I just want to be friends with you like I am with Buddy. Are you asking for my name? My name.
Bu flash belleğe GTA 6 full crack indir klasörü ne lan? Daha GTA 6 çıkmamış. Crack'i nereden buldun? Kafasına kürekle çaplak attım.
Hayır, şarjı vermez diyorum yani.
Sen indirmediysen ben indirmişimdir o zaman ya. Koy bir tarafına, boş ver.
Gel Mehmet, atlı karıncaya gidelim.
Az sonra sıra bize gelir.
Atlı karıncayı çok seviyorum ben.
Ben de.
Ben atlı karıncadan hiç korkmam Hasan.
Atlı karıncadan hiç kimse korkmaz ki.